Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Sarak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle sizin için kısa bir video çektim arkadaşlar. İsviçre şu anda biliyorsunuz 3 gün önce, 4 gün önce bir video çekmiştik. Demiştim size. Gerçekten soğuk diye arkadaşlar. Ve kar başladı 2 gündür. Durmadan kar yağıyor. Şu anda yarım metre oldu. 3 gündür kuşları uçurmuyoruz. Şekeri biliyorsunuz teke almıştım. Onu da uçurmuyordum. Kar yağışından dolayı. Ama biliyorsunuz pistimizi buraya açtım arkadaşlar. Şekeri kaldırdım. Şekeri kendisi zaten uçuyor arkadaşlar. Bakalım, yeri de gösterdim ki kırmızı işaret yerini. Çünkü şimdi her taraf bembeyaz arkadaşlar. Güvercin yolunu kaybedebilir. O yüzden işaret koydum. Yerine gelsin diye. Sadece burası kırmızı. Bakalım arkadaşlar. Yine de teke aldık. Performanssız bırakmayalım diye kaldırdım. Şimdi biraz uçtu zaten. Bir 10 dakikadır uçuyor. Kayık yapıp kendisini dinlendirerekten. Ben şimdi diğer kuşlarımızı da açayım. Bakalım. İndirelim arkadaşlar. Çünkü her taraf gerçekten şu anda -7 derece. Diğer kuşlarımız da kümesimizde. Bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yarım metre kümesin üzeri de aynen bu şekilde. Burada bir Eskimo ev yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yarısı bitti. Yarısını da bugün tamamlayacağım. Bakalım bittikten sonra zaten fotoğraflarını paylaşacağım. Gerçekten arkadaşlar tablo gibi şu anda her taraf. Şekerimiz uçuyor. Çok uzun bir video çekmeyeceğim. Sadece bunu göstermek istedim arkadaşlar. Görüyorsunuz arka taraftan kar yine ağır ağır bu tarafa geliyor. Ağaçların üzerinde zaten görüyorsunuz yarım metreye yakın bir kar var.
Evet, şekerimiz yükseliyor. Yükselmemesi tercihimizdir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz güzel. Böyle bir havada da yine kuş uçuruyoruz ama dediğim gibi işaretimizi koyduk. Güvercinimiz de zaten aptal değilse, akıllı yerini bilen bir güvercinimizse sorun çıkmayacaktır. Problem zaten biliyorsunuz bütün kuşçular havadan görününce biliyorsunuz her taraf beyaz gözüküyor. O yüzden evet, geldi tekrar. Bakalım arkadaşlar, kuyrukları iyice büyüdükten sonra inşallah biraz da kar fırtına geçtikten sonra gerçekten <clears throat> güzel bir arabamız da yavaş yavaş onu da uçuracağız inşallah. Evet arkadaşlar. Şu manzarayı izlemeniz bile yeter. Canı kar çekenler, soğuk havayı sevenler buradan o özlemi giderebilir arkadaşlar. Evet. Çok enteresan arkadaşlar. Rengi de çok güzel gözüküyor. Beyaz. Havayı görüyorsunuz zaten. Bu renkler arasında şekerin rengi de bir güzel gözüküyor.
Arkadaşlar. Böyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Bu havayı size göstermek istedim. Şu ortamı, şu güzelliği. Şekeri de takip ediyorum o arada. Hani gözden kaybolmasın diye. Ben İrfan Sarak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, evde kalın arkadaşlar. Bir dahaki programda görüşmek üzere.